Ekonomik krizdeki İspanya'da ortaya çıkan son skandal iktidarı zor duruma düşürdü. Yolsuzluk suçlamasıyla hapiste bulunan yönetimdeki Halk Partisi eski mali işler sorumlusu Luis Barcenas, mahkemede verdiği ifadelerde Başbakan Mariano Rajoy'u hedef aldı. Barcenas iddiaları inkar etmesi halinde kendisine para teklif edildiğini ileri sürdü. Barcenas'ın kayıt dışı olarak Rajoy'a ve partililere para aktardığı iddia ediliyor.
Un sistema absolutamente conocido, organizado, perfeccionado durante años por el Partido Popular para eludir la ley de financiación de partidos políticos de forma sistemática, aplicado los gastos ese dinero negro a campañas electorales de forma sistemática y constante.
Halk Partisi tarafından tamamen bilinen ve uygulanan bir sistem. Burada siyasi kampanyalarda sistematik ve sürekli olarak yasa dışı harcamalar gerçekleştiriliyor. Suçlamaları reddeden Halk Partisi Genel Sekreteri Maria Dolores de Cospedal, hükümetin zor durumda bırakılmak istendiğini söyledi.
He querido comparecer ante todos ustedes para desmentir tajantemente todas las acusaciones que la citada persona ha referido contra el presidente y contra mí misma.
"Bu kişinin başkana ve bana karşı yaptığı suçlamaları çok açık bir şekilde inkar ettiğimi göstermek için hepinizin önünde konuşmak istedim." Barcenas ve muhalefetin hedefindeki isim İspanya Başbakanı Mariano Rajoy da kameralar karşısına geçerek kendisi hakkında yapılan istifa çağrılarına cevap verdi.
El gran valor que tiene en este momento nuestro país es la estabilidad política.
"Bu ülkenin en büyük değeri siyasi istikrardır.
Y yo voy a defender la estabilidad y voy el mandato que me han dado los españoles en su momento.
Siyasi istikrarı savunacağım ve İspanyolların bana verdiği süreyi bitirene kadar burada kalacağım." Halk Partisi'nin yaklaşık 20 yıl boyunca mali işler yöneticiliğini yapan Barcenas'ın İsviçre'deki banka hesaplarında 45 milyon eurodan fazla parası olduğu ortaya çıktı. Barcenas 27 Haziran'dan bu yana cezaevinde bulunuyor.